Evet, selamlar. Yani bugün farklı bir şey deneyeceğim aslında. Direkt dan diye de girdim video. Ha bu arada dur, hemen girmeden önce şunu söyleyeyim. Çok ani oldu, kusura bakmayın. 250 abone olmuşuz. Çok sevindim buna. Yani abi ben kanal açarken bakın bu kanal benim çocukken öylesine video çektiğim bir kanaldı eskiden. Yani böyle 20 aboneydim ben zaten kanalı kullanmaya başladığımda. Küçükken ben bu kanala free video oynadığım videoları falan çekiyordum. Hatta bir tanesi hala duruyor. Onu silmeyeceğim asla. Neyse, 250 abone için teşekkür ederim. Bunu söyleyeyim ilk başta. Onun dışında umarım gününüz güzel geçiyordur tabii ki. Bunu da söyleyelim. Ve bugün İskoç Gambitini anlatan bir video yapacağım. Yani kendim bir Lichess'te çalışma hazırladım. Yani Lichess'te çalışmanın ne demek olduğunu bilmiyorsanız açıklamada linki var zaten. Linkten basarsanız zaten görürsünüz. Çünkü linke basan herkes görebilecek bu çalışmayı. İşte eğer E4, E5'e karşı beyazla bir açılış arıyorsanız ve yani seviyeniz, hatta seviyeniz ne olursa olsun fark etmez. Ama yani çok yüksek seviyelere hitap eden bir şey olmayacak tabii ki. Çünkü ben de 1750'yim sonuçta kendim. Bilgisayardan yardım ederek hatırladım birazcık dosyayı. Ama hazırladım sonuçta. Ve kendi yorumlarım da var içinde. Güzel açıklayan bir dosya işte. Şimdi bu dosyayı açıkladığım bir video hazırlıyorum şu an. İskoç Gambit'i. Bayağı hani içinde numaralar olan bir gambit. Seviyorum bu açılışı. Gerçekten sevdiğim açılışlardan bir tanesi. Tabi beyazda tek bildiğim açılış bu değil. Ama sevdiğim bir açılış. O yüzden anlatayım dedim. Bilgeliğim de sayılır bu açılışta. Şimdi 4 tane ana hamlemiz var arkadaşlar. İlk başta bir ana pozisyona gelelim. E4. Bir dakika şunu kapatalım. Ana pozisyonumuz şu: E4, E5, at F3, at C6, D4, E4, F C4. Bu İskoç Gambiti'nin ana pozisyonu arkadaşlar. Burada siyahın yapabileceği, yani benim aldığım 4 tane seçenek var. Başka varsa bilmiyorum, yorumlara yazabilirsiniz. Bir de boş beleş hamleler diye bir klasör var. Onu da gösteririz. Burada ana hamle at F6, fil C5 var, fil B4 var, bir de D6 var. Bunların hepsine teker teker değineceğiz şimdi. Öncelikle ben at F6 ile başlamak istiyorum. Burada at F6'ya bakalım. At F6'da iki tane seçeneğiniz var. Burada rok da var. Dosyada rok'u gösterdim aslında. Hatta biraz bir şeyler de yazdım yani. Ama şimdi ilk başta E5'i göstermek istiyorum. Bu en ana ana varyantı yani. E5 ne diyoruz? Ver atı. Şimdi atı oynayabilir aslında ama hani mesela at G4 oynasa bu sefer bu at burada bir hedef olarak kalacak. Yani direkt saldıramıyoruz belki ama mesela fil F7'ler olabilir. Fil F7 mesela at G5. Atı buradan almaya çalışabilirsiniz. Fil F7 burada en iyi seçenek değil ama var. Ne diyor? Rok diyor. Rok at diyor. Burada hani ana varyant değil bu. Oynuyorsa rakibiniz büyük ihtimalle bilmiyordur bunu zaten. Hani böyle yüksek seviyedeyseniz bunu bilmiyordur. At G4 oynuyorsa fil F7 bile oynayabilirsiniz. Yani fil F7 at G5 yapıp atı bile alabilirsiniz. Göstereyim hatta şöyle. Buna bile gidebilirsiniz yani. Burada vezir F3'tü galiba hamle. Buna bile gidebilirsiniz.
Tamam. Ama burada hani atını tehdit ediyoruz ve aslında bayağı rahatsız edici bir durum onun için. Burada ana hamle D5. Bunu biliyordur zaten çok şey. Oynayacağınız çok şey biliyordur bunu. Bilmiyorsa da direkt hani zaten D5 ana hamle bu bayağı bilinen bir şey. Bilmiyorsa ya seviyesi düşüktür ya da hazırlık yapmıştır. Hazırlık yaptıysa hani onu kendiniz çalışın artık. Ama yani D5 oynamazsa büyük ihtimalle kazanırsınız. Seviyesi çok yüksek değilse. D5 oynadı. D5'te bu sefer alırsak alacak. Bu sefer bizim burada piyonumuz var. Hani ne yapacağız? Fil G5 oynasak saçma. G F6 tempo ile alacak. G7'yi alsak bu sefer file oyuna gelecek. O yüzden bu saçma olurdu. Burada en iyi hamle bu. Şimdi ne yaptık? Hala atını istiyoruz. Bu sefer atını açmazı aldık. Ve at D4 istiyoruz. Burada at D7 var ama hani ana hamle bu. Bunu göstereceğiz. Burada atla bunu alıyoruz. Vezirle almak çok da iyi olmaz. Çünkü fil C5 var. Atla bunu alıyoruz ve buraya baskı yapıyoruz. Şimdi burada iki tane hamle var. Bu hani at F6'lı varyantların en ana pozisyonu. Hani açılışta bahsetmiştim ya. 4 tane ana hamle olduğunu. At F6 var, fil C5 var, fil B4 var, D6 var. Bu at F6'nın en ana konumu. Genelde bu pozisyonu çok alacaksınız. Siyahların burada iki seçeneği var. Ben ilk başta size bunu göstermek istiyorum. Fil C5. Şu okları kapatamıyor muyuz ya? Bir dakika arkadaşlar. Okları kapatsak fena olmaz. Ha, tamam. Çünkü kafa karıştırıyor. Şimdi fil C5. Burada ilk bakışta aslında burada at C6 alıp ardından çatal atabiliyormuşuz gibi gözüküyor. Ama ben size şimdi burada göstereceğim. İstiyorsanız video durdurup kendiniz de anlamaya çalışabilirsiniz. Bir gösterelim ama istiyorsanız. At C6 neden yanlış? At C6 aslında böyle bir varyant var. Ama hani siz eğer bunu görünce direkt çatal atacağım sanıyorsanız bu yanlış. Bunu gösterelim. Bu arada bu varyantı önermiyorum. O yüzden fazla da detaya girmedim. Mesela burada fil C6 oynadığınızda, pardon hayır. Pardon. At C6'ya ilk başta bunu oynaması lazım. Fil F2 oynaması lazım. Bu arada bu su. Yani yanlış anlaşılmasın. Fil F2. Burada şah F1 oynayacaksınızdır büyük ihtimalle. Yani şah 2 ekmeniz saçma olurdu. Bunu aldığında şah F8 gittiğinde bunu alırsanız siz yandınız. Fil A6. Arkadaşlar burada gidiyor. Yani burada fil C5 bayağı aslında numaralı bir hamle. At C6 aldığınızda pardon yine BC6 aldım ya. Fil F2'den sonra böyle bir varyant var yani. Buna kesinlikle dikkat etmeniz lazım. O yüzden fil C5'te burada çatal var deyip atlamıyoruz. Hiç bu karışıklıklara girmeye gerek yok. Direkt siz fil E3'ünüzü oynayın abi. Fil E3. Fil E3 ünlem dedim. Çünkü hani karışıklıklara girmiyoruz. O rakibin aradığı taktiksel şeylere girmiyoruz. Burada bir tane daha tuzak var.
Burada rok atabiliyor. Şimdi yine ilk bakışta şunu görüyorsunuz arkadaşlar. Fil C6, B C6, at C6, vezire saldırıyorum. File saldırıyorum kısmen. Hani yani fili aldıktan sonra bir dakika, hatta şöyle göstereyim hemen. Buna çift soru dedim. İstiyorsanız burada durdurup kendiniz bakabilirsiniz ama hani beklediğiniz şey bunu oynayacak. Ne yapacak? Buraya mı gelecek yani? Buraya gelse çünkü D5 korumak için buraya gelecek. Bu sefer bunu alabilirsiniz. Sonra vezir D5 gibi bir hamle var burada. Yani aslında böyle bir varyant da yok ama hani şimdi gördüm. Yani bu ilk bakışta güzel gibi gözüküyor ama bu yanlış, çok yanlış. Fil C6, B C6, at C6'dan sonra arkadaşlar burada siyahın hamlesi fil E3 çift ünlem. Neden? Veziri alamıyoruz. Aldığımızda fil F2, şah F1 gideceğiz. Fil aldıktan sonra ne yapacağız yani? Vezir D3 herhalde. Aldı, aldı. Bakıyoruz. Bizim atımız burada sıkışmış. Fil D4 diyor. Biri attı ama maalesef şu an bunu kabul edemeyeceğim. Fil D4 diyor. At C6 ve fil B2. Evet bir dakika dur. Fil D4 önemli mesela buradaki varyantta. Ama hani burada bunu bilmeniz önemli. Fil 6'dan sonra veziri kaybediyoruz. Burada fil D4'ten sonra hem bunu istiyor hem hala atımız boşta. Baya hani kötü oluyor. Bunu o yüzden unutmayın. Eğer bu pozisyonda, yani buraya kadar geleceksiniz zaten. Bu pozisyonda adamlar rok atarsa burada öncelikle at C6 almanız çok önemli. Bakın buraya da yazmışım hatta bunu unutmanız çok önemli diye. Rakip aldığında fil C5 kareye saldırıyoruz. O yüzden bunu alamıyor. Bunu alacak. Şimdi bunu alıyorsunuz. Burası hala varyant arkadaşlar. Kale B8 oynayacak. Başka bir hamlesi yok. Yani bu da var galiba. Bu da var ama yani bu çok da iyi değil. Kale B8 oynaması lazım. Buradaki piyonlar hedef alacak. Şimdi biz burada vezir D5 de alacağız. Vezir E'de şu anda görünüş olarak iki piyon geriyiz arkadaşlar. Ama ne bakıyoruz? Bu taşlarımız çıkmamış. Şahımız hala ortada. Dolayısıyla siyahın burada bir kompansası var. Burada biz eğer iki piyonumuza tutunmaya çalışırsak muhtemelen kötü kalacağız. Burada acilen rok atmamız gerekiyor. Öbür türlü file altı da gelecek. Rok attık. Rok attık. Bu taşları çıkmak için bu iki piyonu feda edeceğiz şimdi. Kale B2 alması lazım. Çünkü öbür türlü çok da bir oyun yaratamayacak. İki piyon geri kalmaması lazım yani. At C5 bu piyonu da veriyoruz. Taşları çıkmamız uğruna piyonları verdik ve vezir 4. Bunu mantığını çok anlatamayacağım. Buraya kaybetmeniz yeterli ama. Mesela burada kale C1 oynasanız kötü kalıyorsunuz sanırım. Nedenini pek hatırlamıyorum ama buraya kaybetmeniz yeterli.
Geri gelelim. Geri gelelim. Şimdi fil C5'in tuzaklarına baktık. Neydi arkadaşlar? Kısaca bir tekrar edelim. Burada at C6 ile çatal atmıyoruz. Bunu unutmamamız lazım. Çünkü fil F2 ve fil A6 fikirleri var. Bunu unutmayın. Öbür türlü başka ne var? Bir de şurada rok attığımda fil C6 almıyorsunuz. Bu varyantın tek numaraları bu yani. Ana varyanta gelelim. Fil D7. Siyah fil D7 oynadı. Şimdi açmazı kaldırdım. Burada fili alıyoruz. Atla almak kötü. Çünkü BC6 aldıktan sonra tempo kaybediyoruz yani. Hiçbir anlamı yok. Fil C6, BC6. Fark ettiyseniz buradaki kareleri birazcık zayıflattık. Ve piyon yapısını birazcık bozduk. Burada rok atıyoruz. Ana hamlesi fil C5. Başka birkaç hamleler de var ama hani ben size ana varyantları gösteriyorum şu anda. Diğer hamleler zaten gösterebilirdim aslında ama hani genel olarak görmeyeceğiniz varyantlar olduğu için saçma olurdu. Fil C5, F3, at G5 zaten tek hamlesi. Burada F4, F5 ile saldırı başlatmak istiyoruz ama F3 ile başlamak çok daha mantıklı. Neden? At G5, F4, at A4 ana hamle aslında. At A4'ten sonra yine aynı pozisyon ama hamle sırası bizde. Burada biz bir tempo kazanmış olduk. Böyle bir detay var burada. Bu fikir çok var İskoç Gambit'inde. Şuna bakıyorduk. At A4'e bakıyorduk. Tamam. At A4'e şimdi file 3 oynuyoruz. Bu açmazı kaldırdık. İleride at D2 yapacağız. Sonra da at D2, vezir D2'den sonra şu iki file değişmeye çalışacağız. Çünkü arkadaşlar az önce de söylemiştim. Böyle aldığı için şu an bu C5 karesi çok zayıf. Ve yani siyahın vezir kanadında siyah kare zayıflıkları var. Dolayısıyla bu filleri değiştirsek siyahın siyah kareleri kontrol eden bir taşı daha eksilmiş olacak. Dolayısıyla bu kareler zayıf kalmış olacak. Bunları kullanabileceğiz. Ana fikirlerden biri bu. Burada bir dakika ana varyantı göstermişim. Burada rok da var. Rok'u gösterelim ilk başta. At D2. Ve evet burada da söylediğim gibi at B3 oynayıp bu kareleri ele geçirmeye çalışıyoruz. Şimdi gelelim. Fil B6 varyantı var. Bu da siyah kareleri zayıf. O yüzden rakip siyah filini değiştirmek istemiyor doğal olarak. Fil B6 en iyi hamle pozisyondaki. Yine biz at D2 oynuyoruz. Yine değişiyor ama bu sefer C5 oynuyor. C5 oynayınca ne oluyor şimdi arkadaşlar? Bu filleri değişmiyoruz. Arasında piyon var. Ve hani bu piyon buraya geldi filin önünü kapattım diye düşünmeyin. Çünkü bu piyon oynayacak yani. Tekrar oynayacak bu piyon. At F3. Ya at B3 gitmemiz saçma. Çünkü hani bu sefer at burada hedef falan olacak. Çok saçma. Buraya gitmemiz. Zaten hani burada yaptığı pek bir şey de yok. C5'e basıyor deseniz hani en kötü vezir E7 falan gitse. Ya da bir kere daha falan sürse hiçbir şey olmuyor.
At F3, D4. Bu sefer ne yapıyor? Siyah kareleri kontrolünü kendi arttırıyor. Bizim siyah renkli filimize karşı bir oyun yaratmaya çalışıyor. Yani açılıştan bağımsız olarak söylüyorum. Genelde oyun ortasında mesela siyah renkli filiniz varsa, pardon, rakibinizin siyah renkli fili varsa piyonlarınızı siyah karelere dikerek rakibinizin filine karşı bir oyun yaratmaya çalışabilirsiniz. Şu anda ne yaptı? Tamam, kendi fili de biraz kötüleşti ama bu piyonlar dinamik. Oynayacak yine. Ve şimdi fil de C6'ya gelecek ve buradan aktif bir oyun yaratmaya çalışacak. Bu yani siyahın en iyi girişimi. Fil F2 gitti. Fil C6 dediğim gibi bu uzun çapraza gelmiş bulundu. Fil H4. Bu iyi hamle. Şimdi tehdidini fil F3 alırsa bizim piyon yapımız gidecek. Hani saldırısı kolay atacak. H5, H6, H4 falanla. Burada fil H4 oynuyoruz. Tempo ile bundan kurtulmuş oluyoruz arkadaşlar. Vezir D5 buradaki ana hamle. Yani atı oynatarsak belki mat olacağız diye herhalde. F5 de burada iyi hamle. Bu sefer ne yaptık? Zaten uzun ok atamıyor. Merkeze açma girişimindeyiz, bulunuyoruz şu anda. Uygun bir zamanda E6 oynayacağız. Ve merkeze açacağız. Kale E1, E6. Rok atarsa da F6 oynayacağız bu sefer. Hani burası eğer rakibiniz çok tanıdık değilse bu pozisyonlarla beyaz oynaması oldukça kolay. Ve bu kadar yani. Bu varyant bu kadar. Bir de şey var işte, bunu hemen göstereyim. At E6'ya C3 oynuyoruz. Buradaki fikir ne? Artık at E6'da olduğu için F5 F6 fikri daha kuvvetli oluyor. Çünkü burada E6'daki atı tempo kaynağı olarak kullanabiliyoruz F5 ile. Çünkü artık saldırmış olacağız böyle. Ondan sonra da F6 süreceğiz. Mesela burada bir rok atsa bu soru direkt. F5 zaten F5'ten sonra bunu almazsa zaten iyice kötü. Ne yapacak? At G5 mi gidecek? At G5'e vezir G4 tempo ile geliyoruz. Almak zorunda gibi bir şey. Alınca CD4 merkezimiz çok sağlam. Ve tempo ile filine saldırıyoruz. Gelince de F6 oynayacağız. Burası artık bitik gibi bir şey. Hani fili çok oyun dışı kaldı. Tam merkeze biraz baskısı var ama oyun dışı derken şah kanadından dışarıda kaldı. Yani biz daha kolay bir şekilde şaha saldıracağız. Ve belki böyle şeyler yapabiliriz. Vezir E1, vezir G3'ler olabilir. Burası artık beyaza kazanç denilebilir. At F6'da bu kadardı. Daha fazla detay istiyorsanız açıklamadaki şeye bakabilirsiniz. Dosyaya. Bir ağzımızı kurutalım. Pardon. Neyse işte. Nefes aldık. Şimdi ana pozisyonumuza geliyoruz hemen. At F6, fil C4. Bu İskoç Gambit'in ana pozisyonu. Tam soğuk duş aldırmalık bir açılış arkadaşlar. Şimdi burada at F6'ya baktık. Şimdi fil C5'e bakacağız. Bu dosyada fil C5 var. Fil C5'e C3 oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi C3 açılışı çok iyi bilmeyip ama Dan Gambit'ten benzeten biri bunu hemen alabilir. Tabi bilen biri bunu bence almaz. Yani varyantı bilen biri bence bunu almaz. Ama Dan Gambit'e benzeterse Dan Gambit'te şöyle bir şey hemen göstereyim.
Şöyle bir şey. Buna benzeterse alabilir. Ve alırsam psikolojik olarak çok büyük bir darbe yiyor arkadaşlar. Bu at F6 ana hamle ama <clears throat> DC3'e görüyorsunuz arkadaşlar. Fil F7. Vezirle buraya gelsek sanki ikisini aynı anda saldırıyoruz. Değil mi? Ama şu anda vezire 4 gelirsek vezire E de var. Tutuyor ikisini de. O yüzden ne yapıyoruz? Tempo ile oynuyoruz ve fil F7 oynuyoruz. Burada almak zorunda. Vezir D5'ten sonra çatı atıyoruz. Ve burada vezir H5 de oynuyoruz. Bakın. Hemen almıyoruz fili. <laughs> Şans eksik derse kesinlikle bunu oynayın. Yani bakın işlevini çok bilmiyorum. Sanırım G6 oynatmaya çalışmak. G6 evet büyük ihtimalle budur. Ama hani G6 oynasa da oynamasa da bu çok büyük psikolojik bir darbe. Çünkü diyecek ki ulan adam fili bile almıyor. Adam bize bir şah daha çek diyecek değil mi? Psikolojisi gidecek burada. Bunu alıp vezire dönüyorsunuz. Bu da önemli. Yani buradan sonra piyon geriyiz ama rakibin şahına bakarsanız pozisyonun ne kadar oynanabilir olduğunu anlayabilirsiniz bence. Yani DC3 bu kadardı. Fil F7 oynuyorsunuz. Ondan sonrası geliyor zaten. At F6 ana hamle. Bunu oynaması gerekiyor. At F6'da da birkaç detay var bilmeniz gereken. Bunlara hemen değineceğiz. E5 oynuyoruz. At F6'daki yani az önceki varyanttaki gibi. Ama bu az önceki varyanttan farklı çünkü fil C5'te. D5. Tabi burada benzer tarafları var. Burada piyonla alıyoruz ama. Çünkü hani öbür türlü niye piyonu C3'e getirdik değil mi? Fil B4 var. Fil B5, fil B6 var. Ana hamle fil B6. Fil D4'e de fil D7 falan oynayabilirsiniz. Bunu çok detay diye koymadım yani. Fil B6 ana hamle çünkü. Burada at C3 oynuyoruz. At C3'ün amacı bunu almak sayılmaz. Çünkü bizim ya o bizi alsa bizim daha çok işimize gelir. Çünkü biz şimdi bunu alırsak alacak. Ne oldu? Vezirin önü açıldı. Bakıyoruz bu piyon. Aa, bu piyon çok büyük bir baskı altında değil mi? Bir de aldıktan sonra atı da saldıracak. Bu at ne yapıyor? O piyonu koruyor. Ne olacak? Büyük ihtimalle o piyonu kaybedeceğiz. Demek ki ne? At C3 oynamamızın sebebi E4'ü almak değil. Sadece baskı koyuyoruz yani. Rok attı. File E3 bu piyondaki yani D4 piyonu sağlamlaştırıyoruz daha çok. Evet. Burası çok önemli. Fil G4'e geldiğinde aslında bayağı güçlü gibi gözüküyor. Çünkü açmaz sonuçta. Ve alabilir. Aldığında vezirle ararsak bu sefer D4 boşta kalacak gibi gözüküyor. Ama burada biz sakince H3 oynuyoruz ve fil F3 gibi bir hata yaparsa G F3 alıyoruz. Çok güzel bir hamle bence. Çünkü ata saldırıyoruz. Kaçarsa zaten kaçacak bir yeri yok. Buraya kaçarsa zaten kare G1 gibi hamlelerle atını taciz edebiliriz adamın.
Yani burada basitçe almak zorunda. Kısacası. Aldıktan sonra da bizim merkezimiz iyice güçlendi. G hattı açık. Herhalde bunun ne anlama geldiğini biliyorsunuz. Fil D3'e geleceğiz. F4, F5. Buradan saldıracağız. Atay'da en iyi hamleymiş bilgisayara göre. F4 ve gördüğünüz gibi okları çizdim. Böyle bir saldırı fikrimiz var. Bu varyantta o kadar aslında sıkıntı değil. Fil G4 oynasam. Biraz daha fazla detayları var ama ben size kısaca böyle göstermek istedim. Yani bakın siz şu pozisyona kadar bilseniz yeter. Buraya kadar bilseniz yeter. Ondan sonrasında oyunlarda kazanacağınız deneyimlerle siz kendiniz öğrenirsiniz zaten. Ben yine de koydum yani bakmak isteyenler olur diye. Siz buraya kadar bilin yeter arkadaşlar. Buraya kadar gelin oynayın sonra. Öğrenirsiniz zaten. At F6 için de şuraya kadar gelin yeter. Bakın ben nereye kadar vermiştim size hemen göstereyim. At F6 için buraya kadar bilin yeter. Burası yeter arkadaşlar. Fil C5 ve fil D7'yi karşılaştıkça öğrenirsiniz zaten. Hatta bir dakika, fil D7'de buraya kadar bilin. Tamam. Fil C5 Ata 4. Buraya kadar bilebilirsiniz. Ondan sonrası kendiniz gelir zaten. Çok da zor değil bu arada öğrenmesi bu varyantlara. Çünkü biraz daha force varyantlar. Hani bir hamle yapıyorsunuz. Rakibiniz zorunlu olarak karşılıklı bir hamle yapıyor. Öbür türlü zaten direkt kötü kalacak. Öyle varyantlar var. Bir dakika spoiler yemeyin. Şimdi geldik en tatsız hamle. Ben bu hamleyi hiç sevmiyorum. Bu hamleye karşı oynamayı hiç sevmiyorum ama bunu da mecburen göstereceğiz. E4, E5, at F3, at C6, D4, fil C4. Buraya kadar zaten banko. Fil B4. Ben bu hamleyi pek sevmiyorum arkadaşlar. Yani çünkü C3 oynattırıyor ve burada birazcık fazla piyon vermiş oluyoruz. Ama yani rakibiniz yani oyun gücüne bağlı birazcık rakibinizin. Gambitsel oynamayı sevenler için gerçekten güzel olabilir. Zaten şey yazdım. Gambitsel duş vakti yazdım fark ettiyseniz. DC3 aldığında rok atıyoruz. Bu iyi hamle. Hani burada şöyle bir varyant da var ama buna girmeye gerek yok. Çünkü zaten direkt piyon geri oynuyoruz. Ben onu çok sevmiyorum. Bunu daha çok seviyorum. Alırsa zaten CB2, fil B2. Burada biraz Dan Gambit'ine benzer bir şey oluyor. Göstermiştim az önce. E5, E4'ten sonra D4 oynuyoruz. Ve C3 oynayıp piyonlarımızı veriyoruz. Şu an burada baskıyı görebiliyor olmanız lazım. Bu filler çok güzel. Ve biz çoğu taşımızı çıktık. Taşlarımızın çıkacak yerleri basit. At F6 oynarsa E5 oynuyoruz zaten. At H5 diyordu bilgisayar, o yüzden bunu koydum. Ve yani buradan sonrasından anlatmaya gerek bile yok. Fil D3 gelebiliriz belki. Ama şu an baskın olduğumuz belli. Burada hani piyon geri almamız sizi korkutmasın bence. Yani taşlarımızın aktifini görüyorsunuz. Daha rakip bize bakıyoruz. Kaleye C1'e geleceğiz. E1'e geleceğiz belki şu fil oynarsa. Rakibe bakıyoruz. Bu kale nereye gideceği hiçbir şekilde belli değil. Bu fil çıkamıyor adam akıllı. Mis gibi pozisyonda kaldık burada bence. Pratik açıdan bayağı iyiyiz yani. Buraya hatta şey yazmışım. Atlarla dıgıdık dıgıdık geliyoruz arkadaşlar. Tam olarak öyle atlarla dıgıdık dıgıdık geliyoruz. Burada D5 oynamamız gerekiyor. Buraya da göstereyim hani. Bilmenize gerek yok ama göstereyim ben yine de. Ve yani burada görüyorsunuz zaten. Mis gibi kaldık.
Yani kısacası burada fil B4'e C3 oynayıp rok atıyorsunuz. Buraya kaybedersiniz yeter. Bir de şey var. CB2 almazsa var. At F6'ya E5, D5. Bu sefer bunu alıyoruz arkadaşlar. Çünkü şahı merkezde kaldı. Yani bu varyanttakine benzemiyor. At F6'daki varyanta benzemiyor. Bu sefer alıyoruz yani. Fil B5 oynamıyoruz. O alınca vezirleri değişip bu varyanta gidiyoruz maalesef. Bu varyantta piyon geriyiz ama en azından duble piyonları var. Buraya basabiliriz. İşte bu varyantı sevmemenin ana sebebi bu. Piyon geri kalıyoruz arkadaşlar. Mecburen. Yapacak bir şey yok. <sighs> Yoruldum. <laughs> Figürlerde at E5 falan oynayabilirsiniz. Ondan sonra bakalım. Şu varyantta bir tane daha hamle var. Rook'tan sonra. Buna da bakacağım. Ondan sonrasına bakmaya gerek yok. At G7 ve at GE7. Burada at G5 oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hatta bu videoda pardon bu videoda değil. Bir videomda bu varyanta denk gelmiştik. Adam burada rok atmıştı ve vezir H5'i kafasına yemişti. Bu roka hatta çift sorumuzu koyalım hemen. Rok çift, hayır. Çift ünlem değil, çift soru. Tamam. Gaf yani. Buradan sonra ünlem ve maçı kazanırız. Çok şey istiyoruz. O yüzden buradaki ana hamle, bunu da gösterelim hemen. At E5. File saldırıyor. Piyonu koruyor. Biz burada ne diyoruz? Hiçbir şey koruduğun yok diyoruz ve at F'de oynuyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi bakın bu şekil hatırlama şeyleri İngilizce şey galiba, pattern recognition. Tak motif, tamam. Motif hatırlama şeyleri çok önemli. At F7, file F7 ve vezir B3'ten çatal motifi var burada. File ve şaha saldırıyoruz. Ay Allah, şah F6 değil tabii ki. <sighs> Öyle işte. Burada D5 oynuyor. Alıyoruz. Yani buradan pratik olarak bence beyaz gayet iyi iş çıkardı. At G7'de de böyle at G5'i unutmamanız lazım. Bu kadar. Fil B4 varyantta. D6 kaldı. D6'ya bakalım. D6 zaten çok uzun bir varyant değil. Fil C4, D6'ya. Yani ben D6'yı pek sevmiyorum. Çünkü yani fili çıkmıyorsun, atı çıkmıyorsun. Şimdi bakın. Bir düşünün. Fili çıkınca C3 oynayıp şöyle fikirlerimiz olabiliyor. Atı çıkınca E5 sürüyoruz. Yine bir dinamiklik var pozisyonda. D6 ne? Aa, ben pasif takılacağım. D6 ben pasif takılacağım hamlesi. Ben D6'yı o yüzden sevmiyorum. Ama hani burada at D4 alabilirsiniz. Tamamen okey bir hamle yani, bir sıkıntısı yok. Ben C3 oynamayı tercih ediyorum ama. Size de bunu önereceğim aslında. C3 oynayın bence. Bunu alırsam at C3, 3 taşımız çıktı. Aktifiz. O D6 oynadı. Filin önünü kapattı. Şimdi at G5 gibi fikirlerimiz olabilir. Hatta direkt göstereceğim at G5 fikrini. At G5.
Yine at E5 gelip file saldırıp tutuyor. Bu sefer at F7 yok tabii ki çünkü yani çatal atabileceğimiz bir fil yok. Fili bir kare geri çekiyoruz. Tabii doğal olarak eğer H6 oynamazsa F4 oynayıp direkt oyunu kazanacağız. O yüzden H6 oynuyor. Biz yine de F4 oynuyoruz arkadaşlar burada. Alırsa alıyoruz. Mesela bakın burada son derece doğal gözüken bir hamle bu. D çarpı E5. Çift soru. Direkt oyunu kaybettiriyor. Yani fil F7 vezir B3'ten sonra zaten bu şahın durumu apaçık yani belli. Fili geri çekeceğiz. At D5 falan. Burada zaten bitik konum. Yani bakalım. D5 yerine D5 en doğal gözüken hamle kesinlikle. Ama D5 yerine fil G4 oynayabilir. Bu iyi hamle. Burada işiniz biraz zorlaşıyor. Ben burada file 4 koydum. Yani bu birazcık Stockfish varyantı. İstiyorsanız buna bakın. Ama fil G4 biliyorsa işiniz biraz zorlaşacak kesinlikle. D6'da hani birazcık daha detaysız koydum ama bu kadar bilmeniz gerekenler. Şimdi de boş beleş hamlelere gelelim. Kolay hamleler. E4, E5, at F3, at C6, D4. Bu ezik hamlesi. Bunu yapanı görürseniz ilk öncelikle şunu söyleyeyim. Gerçek hayatta bunu yapanı görürseniz ayağa kalkıp uzaklaşın. İkinci diyeceğim şey, yani direkt at D4 alsanız okey yani. Mis gibi. Veziriniz merkezde. At C6 gelemiyor tempo kazanmak için. Aktifsiniz yani abi. Oynayın bu pozisyonu. Mis gibi. O yüzden at çarpı 4'ü bu kadar kapatabiliriz yani. At çarpı 4'ü direkt bunu alıyorsunuz. Bu kadar. Başka ne var? D6 var. D6 ya da D5 ünlem. C4 alan kazandık. G6 oynadı. Oynamasa mesela at F6 oynasa diyelim. At F6 ya da yani at C3 alan üstünlüğümüz var. Hani bir sürü fikrimiz olabilir. Belki H3 böyle fikirler olabilir. Bayağı zengin bir pozisyon anlayacaksınız. Yani burada kötü kalma ihtimaliniz yok. O yüzden zaten boş beleş hamlelere koydum. Burası objektif olarak beyaza iyi arkadaşlar. Bunu söyleyelim. G6 oynasa H4 zaten H5 geleceğiz. Burada rakiplerinizin çoğu panikleyecektir büyük ihtimalle. H4 geleceğiz. Fil G5 gelebiliriz. At G5 gelebiliriz. Bayağı var yani. Şimdi at G5'e H6 oynasa falan daha çok zayıflık yaratacak. Yani görüyorsunuz. Şimdi gelelim at F6'ya. At F6'ya yine bunu sürüyoruz. At E7, at E5, at E4. Bunlar biraz ezber bu arada. Vezir E2. Ver atı diyoruz. F5. Çünkü atı geri çekse yani. Ne bileyim mesela. At D6 oynasam. At C3 ve mis gibi kaldık. Bu yani E7'deki atın yeri E7 değil. O kesinlikle belli yani. Ve çekerse direkt açarak şah çekeceğiz. At C6 veziri kazanacak. Burası zaten belli. Bu at oynayamadığı için çok iyiyiz burada.
F5 oynayacak burada. F5'e F3 oynuyoruz. İlla bu atı oyna diyoruz. Sonra fil G5 oynuyoruz. Artık zaten hani yapabileceği bir şey kalmıyor. Neden? Atı oynarsa at C6 veziri kazanır. Zaten atı oynayamıyor. Açmazlar. H6 oynasa bu kareler inanılmaz zayıf kalacak. Mesela H6'ya diyelim ne oynayacağız? Bir dakika. H6'ya fil D2 bile diyor hani. Zaten F5'te işte F4'ten sonra buraya geleceğiz, bitiyor gibi bir şey oyun. Yani. O yüzden bununla da bir sıkıntı yok bence. At E5 ve vezir E2. Vezir E2 önemli. Buraya karabilmeniz yeterli. Bir bakalım at F6'ya yine de 5 oynuyoruz. Yani at F6 diyorum. Vezir F6'ya yine de 5. Yine bu sefer vezir merkezde kalıyor. Fil G5'te hedef haline getirebilirsiniz. Fil E2 rok atarsınız büyük ihtimalle. Ve oynarsınız. Boş beleş bir hamle. Vezir F6'ya oturup çalışmanıza gerek yok tabii ki. Göstereyim dedim. Yani benim biricik İskoç Gambit'imde anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Hamlelere değindik. At F6'ya değindik. Fil C5'e değindik. Fil B4'e değindik. D6'ya değindik ve kalan birkaç hamleye değindik. İzlediğiniz için teşekkürler. Çok güzel bir video oldu bence. Ve eğitici oldu. Teşekkürler. Görüşürüz.